Herkese merhaba arkadaşlar. Spor Toto 13. hafta bülteni analiz tahminleri ve yorumları videomuza hoş geldiniz. Karagümrük kendi evinde Galatasaray'ı konuk ediyor. Karagümrük'ün form durumuna baktığımızda kendi evinde oynadığı karşılaşmalarda ilk yarı 2-0 önde bitirdiği Hatay Spor karşılaşmasını 3-0 kazanmıştı. İlk yarı 1-0 önde bitirdiği İstanbul Spor karşılaşmasını ise kendi evinde 2-1 kaybetmişti Karagümrük. Deplasmanda ise ilk yarısı 1-1 biten karşılaşmada Ümraniye Spor'u 3-1 yenmiş. İlk yarısı 2-2 biten karşılaşmada Fenerbahçe'ye 5-4 mağlup olmuş. Ve ilk yarısı golsüz biten karşılaşmada Başakşehir ile golsüz berabere kalmıştı Deplasmanda Karagümrük. Galatasaray'ın form durumuna baktığımızda kendi evinde oynadığı karşılaşmalarda ilk yarı 2-0 önde bitirdiği karşılaşmalarda da Kastamonu Sporu 7-0 yenmişti. İlk yarısı 1-1 biten karşılaşmalarda İstanbul ve Konya Sporu 2-1'lik skorla Galatasaray kendi evinde yenmeyi başarmıştı. Deplasmanda ise ilk yarısı golsüz biten karşılaşmada Adana Demirsporla golsüz berabere kalmış. İlk yarı 2-0 mağlup bitirdi. Kayserispor ise deplasmanda Galatasaray 2-1 mağlup olmuştu. Karagümrük ile Galatasaray arasında oynanacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-2 çifte şans. Konya Spor kendi evinde Kasımpaşa'yı konuk ediyor. Konya Spor'un form durumuna baktığımızda kendi evinde oynadığı karşılaşmalarda ilk yarısı 0-0 biten karşılaşmada Gaziantep'e 1-0 mağlup olmuştu. İlk yarı 1-0 önde bitirdi. Ümraniye Spor 1-0 kazanmış. İlk yarı 3-0 önde bitirdi. Adana Spor karşılaşmasını da 4-1 kazanmasını bilmişti Konya Spor. Kasımpaşa ise kendi evinde oynadığı karşılaşmalarda ilk yarısı 1-0 mağlubiyetle kapadığı karşılaşmalarda Kayseri Spor 1-0 mağlup olmuş. İçeride Türkiye Kupası'nda 1 bir, bir berabere kalmıştı. İlk yarı 2-0 mağlup bitirdi. Adana Emre Spor'a kendi evinde 4-1 kaybetmiş. İlk yarısı golsüz biten karşılaşmada evinde Gaziantep'i 1-0 yenmişti. Deplasmanda ise ilk yarısı golsüz biten Trabzonspor karşılaşması golsüz sonuçlanmıştı. Konya Spor'la Kasımpaşa arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 1. Alanya Spor kendi evinde Gaziantep Futbol Kulübü'nü konuk ediyor. Alanya Spor'un form durumuna baktığımızda kendi evinde ilk yarısı 0-0 biten karşılaşmada Giresun Spor'la 1-1 berabere kalmıştı. Ankara gücünü ise ilk yarısı 0-0 biten karşılaşmada evinde 2-1 yenmişti Alanya Spor. Deplasmanda ise ilk yarısı golsüz biten karşılaşmada Hatay Spor'a 1-0 mağlup olmuş. İlk yarı 3-0 mağlup bitirdi karşılaşmada Fenerbahçe'ye 5-0. İlk yarıyı 1-0 mağlup bitirdi karşılaşmada Başakşehir 2-0 mağlup olmuştu Alanya Spor deplasmanda. Gaziantep Futbol Kulübü'nün form durumuna baktığımızda ilk yarıyı 1-0 önde bitirdik karşılaşmada. Sarıyer'i evinde 4-0 yenmişti. İlk yarısı golsüz biten karşılaşmada Adana Demirspor'la bir 1 berabere kalmıştı. İlk yarıyı 1-0 önde bitirdik karşılaşmada yine Yeni Malatyaspor'la kendi evinde 1 bir birlik beraberlik almıştı Gaziantep. Deplasman form durumuna baktığımızda ilk yarısı golsüz biten karşılaşmada Kasımpaşa'ya 1-0 mağlup olmuştu. İlk yarısı 2-2 biten karşılaşmada Trabzonspor'a 3-2 kaybetmişti Gaziantep. Alanya Spor'la Gaziantep arasında oynanacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-2 çifte şans. Ankara Gücü kendi evinde Hatay Spor'u konik ediyor. Ankara Gücü'nün form durumuna baktığımızda ilk kere 2-0 mağlup bitirdi. Fenerbahçe evinde 3-0 yenilmişti. İlk yere 1-0 mağlup bitirdi. Başakşehir'e 2-1 mağlup olmuş. İlk kere 2-0 önde bitirdi. Sivas Spor'u 2-1 kendi evinde yenmişti Ankara Gücü. Deplasmanda ise ilk kere 1-0 önde bitirdi. İstanbul Spor'u 2-1 yenmiş. İlk golsüz golsüzlükten karşılaşmada Alanya Spor'u 2-1 mağlup olmuştu Ankara gücü. Hatay Spor'un form durumuna baktığımızda kendi evinde ilk yarı 1-0 mağlup bitirdiği karşılaşmada. Düzce Spor'a 2-0, ilk yarı 2-0 mağlup bitirdiği karşılaşmada. Kayseri Spor'a kendi evinde 4-0 kaybetmişti. İlk yarısı golsüz biten karşılaşmada kendi evinde Alanya Spor'u 1-0 yenmişti Hatay Spor. Deplasmanda ise ilk yarı 2-0 mağlup bitirdiği karşılaşmada. Karagümrük'e 3-0 mağlup olmuş. İlk yarı 2-1 önde bitirdi. Deplasman Sivas Spor karşılaşmasını ise 2-1 kazanmıştı Hatay Spor. Ankara gücüyle Hatay Spor arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-2 çifte şans. Beşiktaş kendi evinde Ümrani Spor'u konuk ediyor. Beşiktaş'ın form durumuna baktığımızda kendi evinde iki yarısı golsüz biten karşılaşmada Fenerbahçe ile golsüz berabere kalmış. Başakşehir ise iki yarısı golsüz biten karşılaşmada 1-0 evinde mağlup olmuştu Beşiktaş. Deplasman formuna baktığımızda Beşiktaş'ın ilk kere 1-0 önde bitirdi. Giresun Sporu deplasmanda 1-0 yenmiş. 2 kere 2-1 önde bitirdi. İstanbul deplasmanda 2-2 beraber kalmış. Ve ilk kere 2-1 önde bitirdi. Ankara Ucuk karşılaşmasını deplasmanda 3-2 Beşiktaş kazanmıştı. Ümrani Spor'un form durumuna baktığımızda kendimi de ilk yarısı 1-1 biten karşılaşmada Karagümrük'e 3-1 mağlup olmuştu. İlk yarı 1-0 mağlup bitirdi karşılaşmada. Kayseri Spor'la 2-2 beraber kalmış. Kasımpaşa ise evinde ilk kere 1-0 mağlup bitirdiği karşılaşmada 2-1 mağlup olmuştu Ümraniyespor. Deplasmanda ise ilk yarı 1-0 mağlup bitirdiği karşılaşmada Konyaspor'a 1-0 mağlup olmuş. İlk yarısı golsüz biten karşılaşmada Gaziantep'le 1-1 berabere kalmıştı Ümraniyespor. Beşiktaş ile Ümraniyespor arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 1. Kayserispor kendi evinde Adana Demirspor'u konuk ediyor. Kayserispor form durumuna baktığımızda kendi evinde ilk kere 1-0 önde bitirdiği karşılaşmada Iğdır Belediyesi ve Galatasaray'ı 2-1 yenmişti. İlk yarısı 1-0 önde bitir Trabzonspor'a ise kendi evinde 2-1 mağlup olmuştu Kayserispor. Deplasmanda ise ilk yarı 1-0 önde bitirdi karşılaşmada Kasımpaşa'ya 1-0 yenmiş. Ümraniyespor'la ise 2-2 berabere kalmıştı Kayserispor. Adana Demirspor'un form durumuna baktığımızda kendi evinde iki yarısı 1-1 bir biten karşılaşmada Konya Spor'la 1-1 bir bir beraber kalmış. İlk yarı 1-0 önde bitirdi. Adıyaman Spor karşılaşmasında 5-0 kazanmış. İlk yarısı golsüz biten karşılaşmada Galatasaray'la golsüz berabere kalmıştı. Adana Demirspor kendi evinde. Deplasmanda ise iki yarısı golsüz biten karşılaşmada Gaziantep'le 1-1 bir bir beraber kalmış. İlk yarı 1-0 önde bitirdi. Deplasman Antalya Spor karşılaşmasını ise 3-0 kazanmıştı. Adana Demirspor. Kayseri Spor'la Adana Demirspor arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 0-2 çifte şans. İstanbul Spor Fenerbahçe'yi konuk ediyor. İstanbul Spor'un form durumuna baktığımızda kendi evinde ilk yarıyı 1-0 önde bitir, mağlup bitirdi. Ankara gücü karşılaşmasını 2-1 kaybetmişti. Deplasmanda ise ilk yarısı 1-1 biten karşılaşmada Antalya Spor'a ve Galatasaray'a 2-1'lik skorlarla mağlup olmuştu. İlk yarı 1-0 mağlup bitirdi. Başakşehir karşılaşmasını ise 2-0 kazanmış. Karagümrük ise Deplasmanda ilk yarı 1-0 mağlup bitirdi. Karşılaşmada 2-1 yenmişti İstanbul Spor. Fenerbahçe ise kendi evinde ilk yarısı golsüz biten karşılaşmada Başakşehir'e 1-0 yenmiş. İlk yarısı 2-2 biten karşılaşmada Karagümrük'ü 5-4 yenmiş. İlk yarı 1-0 önde bitirdi. Aykale Arnaka karşılaşmasını evinde 2-0 kazanmıştı. Deplasmanda ise ilk yarı 1-0 önde bitirdi. Aykale Arnaka karşılaşmasını 2-1 kazanmış. İlk yarısı golsüz biten Deplasman Beşiktaş karşılaşmasında ise golsüz berabere kalmıştı Fenerbahçe. İstanbul Sporla Fenerbahçe arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 2. Başakşehir kendi evinde Giresun Spor'u konuk ediyor. Başakşehir'in form durumuna baktığımızda evinde 2 yeri 1-0 önde bitirdi. İstanbul Spor'u 2-0 yenmiş. Yeri 2 yeri 2-0 önde bitirdi. RFS'yi 3-0 yenmişti. Ve i̇lk yeri 1-0 mağlup bitirdi. Sivas Spor ise evinde 2-0 mağlup olmuştu Başakşehir. Deplasmanda ise ilk yarısı golsüz biten karşılaşmada Fenerbahçe 1-0 mağlup olmuş. ilk yarısı golsüz biten karşılaşmada konferans liginde RFS ile golsüz beraber kalmıştı Başakşehir. Giresun Spor ise evinde ilk kere 1-1 bir bir biten karşılaşmada Türkiye konusunda yeni Amasya Spor'u 3-1 yenmiş. İlk kere 1-0 mağlup bitirdi. Beşiktaş ise evinde 1-0 mağlup olmuştu Giresun Spor. Deptasman'da ise ilk yarıları 0-0 golsüz biten karşılaşmalarda Alanya Spor'la ve Karagümrük'le 1-1, Kayseri Spor'la ise 0-0 beraber kalmıştı Giresun Spor. Başakşehir ile Giresun Spor arasında oynanacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 1. Sivas Spor kendi evinde Antalya Spor'u konuk ediyor. Sivas Spor'un form durumuna baktığımızda evinde ilk yarıların 2-1 mağlup bitirdiği Balkani karşılaşmasını 4-3, Hatay Spor karşılaşmasını 2-1 kaybetmişti. Deplasmanda ise ilk kere 1-0 önde bitirdi. Başakşehir karşılaşmasını 2-0 yenmiş. İlk yarılarını 1-0 mağlup bitirdi. Trabzonspor'a 1-0 mağlup olmuş. Balkani ise deplasmanda 2-1 yenmişti Sivas Spor. Antalya Spor'un form durumuna baktığımızda Evinde ilk, yaraları, ilk yarısı 1-1 biten karşılaşmada İstanbul Sporu 2-1 yenmiş. İlk yarısı golsüz biten karşılaşmada Konya Sporu'la 1-1 beraber kalmış. İlk yarı 1-0 mağlup bitirdi karşılaşmada. Evinde Adana Demirspor'a 3-0 kaybetmişti. Deplasmanda ise ilk yarısı golsüz biten karşılaşmada Kayseri Sporu 1-0 mağlup olmuş. İlk yarı 1-0 mağlup bitirdi karşılaşmada Alanya Sporu 3-2 mağlup olmuştu Antalya Sivasspor Sivas Antalya spor arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-0 çifte şans. Leipzig kendi evinde Bayer Leverkusen'i konuk ediyor. Leipzig'in form durumuna baktığımızda kendi evinde ilk yarı 2-0 önde bitirdiği Hamburg karşılaşması, 4-0, ilk yarı 3-0 önde bitirdiği Hertha karşılaşmasını 3-2 kazanmıştı. Deplasmanda ise ilk yarı 1-0 mağlip bitirdi Augsburg'la 3-3 berabere kalmış. Aynı skoru da ilk yarı 1-0 mağlip bitirdi Mainz karşılaşmasında da yine 1-1 berabere kalmıştı deplasmanda Leipzig. İlk yarısı golsüz biten deplasman Celtic karşılaşmasını ise 2-0 kazanmıştı Leipzig. Bayer Leverkusen ise kendi evinde ilk yarısı 1-1 biten karşılaşmada Wolfsburg'la 2-2 berabere kalmış. İlk yarı 1-0 mağlup bitirdi. Porto'ya evinde 3-0 mağlup olmuş. İlk yarı 2-0 önde bitirdi. Schalke karşılaşmasını evinde 4-0 kazanmıştı. Deplasman'da ise ilk yarı 1-0 mağlup bitirdi. Eintracht Frankfurt'a 5-1 mağlup olmuş. İlk yarısı golsüz biten karşılaşmada Porto 2-0 kaybetmişti Bayer Leverkusen. ile Bayer Leverkusen arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 1. Eintracht Frankfurt kendi evinde Borussia Dortmund'u konuk ediyor. Eintracht Frankfurt'un form durumuna baktığımızda kendi evinde 2-1-0 önde bitirdi. Bayer Leverkusen karşılaşmasında 5-1 kazanmıştı. Deplasman'da ise 2-2-0 önde bitirdi. Stuttgart Kickers karşılaşması 2-0. Borussia Mönchengladbach karşılaşmasını 3-1 kazanmıştı. Eintracht Frankfurt İlk kere 3-1 mağlup bitirdi. Deplasman Tottenham karşılaşmasını 3-2. İlk keresi 0-0 biten Bochum karşılaşmasını Deplasman'da 3-0 Eintracht Frankfurt kaybetmişti. Borussia Dortmund'un form durumuna baktığımızda kendi evinde ilk kere 3-0 önde bitirdi. Stuttgart karşılaşması 5-0 kazanmış. İlk yarısı 1-1 biten Sevilla ile 1-1 beraber kalmış. İlk kere 1-0 mağlup bitirdi. Bayern Münih ile yine evinde 2-2 beraber kalmıştı Borussia Dortmund. Deplasmanda ise ilk kere 1-0 önde bitirdi. Hannover karşılaşması 2-0 kazanmış. İlk kere 2-0 mağlup bitirdi. Union Berlin 2-0 mağlup olmuştu Borussia Dortmund. Antra Frankfurt'ta Borussia Dortmund arasında oynanacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-2 çifte şans. Olimpik Lyon kendi evinde Lille'i konuk ediyor. Olimpik Lyon'un form durumuna baktığımızda ilk kere 1-0 önde bitirdi. Toulouse karşılaşmasında 1-1'lik skorla ayrılmıştı. Deplasmanda ise ilk yarısı golsüz biten karşılaşmada Lens'e 1-0, Monaco'ya 2-1 kaybetmişti. İlk yarısı 1-1 biten Stade Rennes karşılaşmasını deplasmanda 3-2 kaybetmiş. İlk yarı 1-0 önde bitirdi. Deplasman Montpellier karşılaşmasını 2-1 kazanmıştı. Olimpik Lyon. Lille'nin form durumuna baktığımızda ilk kere 1-0 önde bitirdi. Evindeki Lens karşılaşmasını 1-0 kazanmış. İlk yarıları 1-1 biten Olimpik Marsilya 2-1 kaybetmiş. Montpellier ile 3-1 yenmişti. Ve ilk yarılarını 1-0 önde bitirdi. Stadu karşılaşması Deplasman'da 3-0 kazanmış. İlk yarı 1-0 mağlup bitirdi. Lorient karşılaşmasını ise Deplasman'da 2-1 kaybetmişti Lille. Olimpik Lyon ile Lille arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-0 çifte şans. Brighton'la Chelsea, Brighton kendi evinde Chelsea'yi konuk ediyor. Brighton'ın form durumuna baktığımızda evinde ilk yarısı golsüz biten karşılaşmada Nottingham'la golsüz berabere kalmış. İlk yarı 1-0 mağlup bitirdi. Tottenham karşılaşmasını evinde 1-0 kaybetmişti. Deplasmanda ise ilk yarı 2-0 mağlup bitirdi. Manchester City karşılaşmasını 3-1 kaybetmiş. İlk yarı 1-0 mağlup bitirdi. Brentford karşılaşmasını 2-0 kaybetmiş. İlk yarı 2-1 önde bitirdi. Deplasman Liverpool karşılaşmasından ise 3-3'lük beraberlikle ayrılmıştı Brighton. Chelsea'nin form durumuna baktığımızda ilk yarısı golsüz biten evindeki Manchester United karşılaşması 1-1 sonuçlanmış. İlk yarı 1-0 önde bitirdi. Evindeki Wolverhampton karşılaşması 3-0 kazanmıştı Chelsea. Deplasmanda ise ilk yarısı golsüz biten Brentford karşılaşması golsüz sonuçlanmış. İlk yarı 1-0 önde bitirdi Aston Villa karşılaşmasını ve ilk yarı 2-0 önde bitirdi Milan karşılaşmasını deplasmanda 2-0'lık skorlarla kazanmıştı Chelsea. Brighton ile Chelsea arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 0-2 çifte şans. Valencia kendi evinde Barcelona'yı konuk ediyor. Valencia'nın form durumuna baktığımızda evinde ilk yarısı golsüz biten karşılaşmada Mallorca 2-1 kaybetmişti. İlk yarı 2-1 önde bitirdi. Elche ile 2-2 berabere kalmıştı Valencia. Deplasmanda ise ilk yarı 1-0 önde bitirdi. Sevilla ile 1-1 berabere kalmış. Osos'una 2-1 yenmişti. De golsüz biten ilk yarısı Deplasman Royal Espanyol karşılaşması ise 2-2 sonuçlanmıştı Valencia adına. Barcelona'nın form durumuna baktığımızda ilk yarı 3-0 önde bitirdi. Villarreal'i 3-0 yenmiş. İlk yarı 1-0 önde bitirdi. Celtic Vigo'yu evinde 1-0 mağlup etmiş. İlk yarı 1-0 önde bitirdi. Inter Milan karşılaşmasında 3-3'lük beraberlikte ayrılmıştı Barcelona. Deplasmanda ise ilk yarısı 2-0 mağlup biten karşılaşmada Real Madrid'e 3-1 yenilmiş. İlk yarı 1-0 mağlup bitirdi. Inter Milan karşılaşması ise deplasmanda 1-0 kaybetmişti Barcelona. Valencia ile Barcelona arasında oynanacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 2. Atletik Bilbao kendilerini dinle Villarreal'ı konuk ediyor. Atletik Bilbao'nun form durumuna baktığımızda evinde ilk yarısı golsüz biten karşılaşmada Atletico Madrid'e 1-0 mağlup olmuştu. Ve ilk kere 2-0 önde bitirdi Almeria karşısında evinde 4-0. ilk kere 3-1 önde bitirdi Rayo Vallecano karşılaşmasını evinde 3-2 kazanmıştı Atletik Bilbao. Deplasmanda ise ilk kere 1-0 mağlup bitirdi Sevilla ile 1-1 berabere kalmış. İlk yarısı 1-1 berabere biten karşılaşmada Getafe ile 2-2 berabere kalmıştı Deplasmanda Atletik Bilbao. Villarreal'in form durumuna baktığımızda evinde 2 1-0 mağlup bitirdi karşı maçmada. Almeria'yı ye 2-1 yenmiş. İlk yeri 1-0 önde bitirdi. Osasuna karşılaşmasını yine evinde 2-0'lık skorla kazanmıştı. Deplasmanda ise ilk yeri 3-0 mağlup bitirdi. Barcelona'ya 3-0. İlk yeri 1-0 mağlup bitirdi. Real Sociedad'a 1-0 mağlup olmuş. İlk yarısı golsüz biten karşılaşmada Deplasmanda Avustralya Viyeni konferans liginde 1-0 yenmişti Villarreal. Atletik Bilbao ile Villarreal arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-2 çifte şans. İzleyip vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Mesaj ve beğeni gönderen tüm dostlarıma ayrıca teşekkürlerimi iletiyorum. Benim anlatacaklarım bu yöndeydi. Bol şanslar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.